Evet kıymetli izleyenler, bugün Beşikdüzü'ndeyiz. Beşikdüzü limanındayız. Yani tabiri caizse limanın ortasında denizin içerisindeyiz. Burada balık kafesleri koymuşlar. O kafesin diğer tarafına kadar geldik. Şimdi burada toplanma amacımız birazdan göreceksiniz. Ee, Şahin Bektaş e, hocamız yine yaklaşık olarak seksen doksan tane öğrenciyi on gün içerisinde yüzme aşamasına getirdi. Bununla da kalmadı. Hem Vakfıkebir'de iskeleden e, yüzdürüyor hem de burada şu an limandan birazdan gösterilerini yapacaklar. Şimdi Şahin Hocam'ın görüşlerini zaten alacağız. Ancak e, şunu söylemek gerekiyor. Gerçekten hani bazen ata tohumuna ciddi manada sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. İşte Şahin Hoca da bu konudaki tam anlamıyla virtüöz diyebiliriz. Tam anlamıyla bu konunun artık ata e, tohumu diyebiliriz. Şahin Bektaş'a ben e, sahip çıkılması gerektiğini düşünüyorum.
Öncelikle e, kursumun kapanışına gelen değerli basın mensupları sizlere çok teşekkür ediyorum. E, bugüne kadar yaptığım çalışmaların e, topluma yansımasını e, ilçemizde bulunan özel e, yerli basın mensuplarına borçluyum. Dolayısıyla huzurunuzda onlara e, tekrar tekrar teşekkür ediyorum. E, sürekli her yaz döneminde denizde e, öğrenci çalıştırıyorum. Üç gün sonra o çocuğun yüzme öğrenip öğrenemeyeceğini zaten söylerim. Bu grup da gerçekten hemen hemen ilk gün, ikinci gün, beşinci gün, dördüncü günü öğrenen çok var işlerinde. Ee, çok güzel bir grupla çalıştım.